Belediye Başkanı İsmail Ok, Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Ahmet İkiz, Balıkesir Belediyesi Gençlik Eğitim Merkezi Müdürü Mehmet Çuhadaroğlu, öğretmenler, öğrenciler ve velilerin yer aldığı açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Daha sonra bir konuşma yapan Belediye Başkanı İsmail Ok, öncelikle Balıkesir Belediyesi'nin bu geleceğimiz, göz bebeğimiz gençlerimizin yarınlarına daha iyi hazırlanması için açmış olduğu bu dershanemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gençler, sizleri çok seviyoruz. Artık genç oldunuz, delikanlılık çağına adım atmışsınız. Gözleriniz pırıl pırıl, çakmak çakmak. Hepinizin sevinçli olduğu bakışlarınızdan belli. Ben sizden bir tek söz istiyorum. Bu eğitim öğretim yılının sonunda bu dershaneye gelen bütün öğrencilerimiz Balıkesir'in, hatta ülkemizin en güzel okullarına girmek için söz veriyor musunuz? Öyleyse ben de şunun sözünü veriyorum. Sizler derslerinize çalışın, gereğini yapın. Bizler sizler için sadece eğitim öğretim değil, her türlü sosyal ve kültürel imkanı da sizlere vereceğiz. Sizler için pek çok aktiviteler gerçekleştireceğiz dedi.
Bu dershanenin açılmasında emeği geçen Sosyal Kültürel İşler Müdürümüz Sayın Ahmet Ekiz Bey'e, Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Bey'e de teşekkür ediyorum. İnşallah sizlere hayırlı uğurlu olacak. Buna yürekten inanıyorum.
Belediye Başkanı İsmail Ok konuşmasının ardından beraberindekilerle birlikte eğitim merkezi sınıflarını gezdi. Hafta sonu cumartesi ve pazar günleri ders, hafta içi ise salı ve çarşamba günleri de etüt programı uygulanacak. Ulaşım ve öğrencilerin kurslar süresince kullanacağı yayın kaynakları Balıkesir Belediyesi'nce temin edilecek.
Maşallah sınıfın neredeyse tamamı kız. Allah Allah. Üç tane erkek var. Tabii bu da ayrıca bizi memnun ediyor. Kızlarımızın bu kadar okumaya istekli olması. Aferin.